Arkadaşlar merhaba, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, geçen videodaki gibi yine bir tane güzel bir kutu açılımı yapacağız. E, ne yapalım, başka video yok. Biliyorsunuz burada bu kadar ödülümüz var ve e, burada da artık dört bin kupa oluyoruz. Bu da başka bir yan hesabım. E, şimdi bir karakter seçip e, hemen hızlı bir şekilde Ee, güzel maç atmak istiyorum. Zaten bir tane maçımız var. Ee, bence hangisini seçelim? Bence bir tane rafla maç atabiliriz. Zaten sıfır kupada, yani kolay olacak benim için de. Ee, şimdi e, hadi devam edelim. Tamam. Hadi. Tamam. Arkadaşlar bu arada kupa kasmaya devam ediyorum. otuz bir bin kupa oldum. Ana hesabımda tabii ki. E, sıkıldıkça bu hesaplarda da star hediyesi falan açıyorum. Eğer star hediyesi, aslında star hediyesi videoları da yapabilirim yani. Çok da zor bir içerikler değil. E, yani aslında onlardan da yapabilirim. İsterseniz yapalım. Ama son zamanlarda bayağı bir kutu açılımı videoları geliyor yani. Çünkü benim çok hesabım var. Ve hepsinde birazcık oynasam, e, neredeyse bir yarım saat oynasam bu kadar toplayabiliyorum yani. Kolay bir şekilde. Zaten yeni güncellemeyle toplu şeyler de geldi. Toplu görevler. üç karakterle birlikte olan görevler. E, bununla da çok kolay bir şekilde kasabiliyorum. Bu arada arkadaşlar arkada e, birazcık ses olabilir. Siz ona çok da takılmayın. Yani çok da önemli değil. Bu arada yani bence çok da ses çıkartmaz mesela. Bence düşmez bile, bilmiyorum. Hadi bakalım Kerim. Adam da beni çıkartmamış. O Şakir. Eski eski rozet animasyon neyle? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kupa yolunda da ilerledik ve Brawl Pass'te de on dört tane var. on dört tane ödülümüz var. Şimdi hemencecik beş yüzümüzü aldık. Bu arada sürprizler de dolu bu videoda. Hemen ödüllerimizi yavaştan toplamaya başlayalım. Ee, arkadaşlar bence yüksek ihtimalle bir karakterini açacağız. Bilmiyorum, belki de açmazsak da komik olur yani, ne bileyim. Ee, açmayacağız arkadaşlar. Tamam ya, hiçbir şey olmaz. otuz dört elmasıdır bak. La istemez kardeşim.
Evet. Devam ediyoruz. Ee, buradan kromatiklerden birini alabiliriz. Acaba hangisini alsak? Ee, aslında Fang'i alabiliriz. Evet. Aldık.
Okay, challenge accepted.
Gördüğünüz gibi bu videoda da yeni bir tane daha karakter aldık ve birçok ödüller açtık. Hemen bu karakteri de büyütelim. Gördüğünüz gibi sekiz, sekiz seviye oldu ve aksesuar da alalım. Ve, ve bu videoyu da böylece bitirmek istiyorum. Bu e, e, yani nasıl desem e, az süreli bir video oldu. E, bundan sonra da e, yeni videolarımız gelecek. Tabii ki de Star hediyesiyle de videolar gelebilir. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.